Hani Kurumsallık'tan merhaba, ben Mürsel Ferhat Sağlam. Kurumsallaşma, markalaşma ve dijitalleşme ana temalı podcast odaklı yeni nesil mecra Hani Kurumsaldık 41. bölümüyle sizlerle birlikte. Bir önceki bölümde sizlere söylemiştim. 41. bölüme geldiğimizde artık hep birlikte 41 kere maşallah deriz demiştim. Nihayet 41. bölüme geldik. O zaman hep birlikte şöyle bir maşallah diyelim ve nice 41 bölümlere diyelim, nice 50. 100. bölümlere diyelim ve bu şekilde iyi dileklerde bulunarak başlayalım. 41. bölüme kadar tabii ki birçok yeni şeyler öğrenerek geldik. Hem sizler öğrendiniz hem bizler öğrendik. Ama aslında biz 41. bölümü çoktan aşmış olmalıydık. Hatta 100. bölümü bile aşmış olabilirdik. Çünkü açıkçası hedefim her hafta bir podcast yayınlamaktı. Özellikle 2022 ortalarından itibaren buna ciddi anlamda odaklanmıştım. Fakat bazı teknik problemler yaşadık. Bunları anlatmıştım daha önceki bölümlerde. Bu teknik problemlerden dolayı ne yazık ki bu hedeflediğimiz her hafta bir podcast hedefini, amacını veya misyonunu sağlayamadık. Ne yazık ki gerçekleştiremedik. Bu bizim dışımızda gelişen bir olaydı ve bu bizim organize olmamızı da engelledi. Çünkü hiç kullanmadan iade ettiğimiz bir ekipman oldu, teknik ekipman oldu. Yani stüdyomuzu daha hiç kullanamadan geri yolladık. Bu da tabii ki kolay bir süreç değil. Ortalama 2 ayımıza mal oldu. Gerçekten inanılmazdı. Dolayısıyla biz o hedefe ulaşamadık. Yani o her hafta bir podcast hedefini gerçekleştiremedik. Ülke gündemi çok yoğun ve üzücü. Biliyorsunuz sürekli bir şeyler oluyor. Dolayısıyla hem ülke gündemi hem teknik problemler hem rutin iş gündemimiz ve yoğunluğumuz. Hepsi birleşince tabii ki her hafta bir podcast hedefini gerçekleştiremiyoruz. Ama bundan sonra bu 41. bölümünde şansıyla veya uğruyla diyelim tekrardan öyle bir odaklanma gerçekleştirdik. Yani her hafta bir podcast yayınlamaya tekrardan niyet ettik diyelim. Öyle bir hedefimiz var. Tekrardan misyonumuzu tekrar güncellemiş olduk. Böyle bir güncelleme yaptık kendi tarafımızda. Bugün biraz daha rahatız dikkat ederseniz sohbet ediyoruz aslında. Daha doğrusu aslında 22. bölümle 40. bölüm arasında nelerden bahsettiğimizi böyle kısaca belki başlıklar halinde aktaracağım. Sonrasında da aslında podcast'ı bitireceğim ve birkaç yenilikten bahsedeceğim. Bu yenilikleri sizlere aktaracağım ve bundan sonra hani kurumsallıkta nasıl bir yol izleyeceğimizi anlatacağım sizlere. Sonrasında da yani bir 5-10 dakikalık bir süre içerisinde de podcast'i tamamlayacağız. Bundan böyle 20 bölümde bir değil, onu da söylemiş olayım. Yani normalde 20 bölümde bir genel özet yapıyoruz. Yani 21. bölümde yapmıştık daha önce. Şimdi 41. bölümde yapıyoruz. Bundan sonra 50. bölümden itibaren, yani her 50 bölümde bir yapacağız bu özetleri. Dolayısıyla bundan sonraki ilk genel özetimizi 51. bölümde yapacağız. İlk 50 bölümü değerlendireceğiz. Sonra 101. bölümde yapacağız. 51. bölümde işte 100. bölüm arasında neler konuştuğumuzu, hangi konulara değindiğimizi anlatacağız. Ve bundan sonra 50 bölümde bir bu genel özetleri yapacağız. Onu da söylemiş olayım. Çünkü bundan sonra biraz daha hızlanacağız. Yani o hem her hafta bir podcast, hatta her hafta birkaç podcast hedefimizi gerçekleştireceğiz. Bazı yenilikler planladık. Bu yenilikleri de artık hayata geçireceğiz. Daha önce aslında planlamıştık 2022 sonlarında ama hayata geçirememiştik. İşte Ocak ayındayız. Ve hala bu planları uygulama noktasında çok efektif olamadık. Dolayısıyla bundan sonra aslında bunları gerçekleştirmiş olacağız. Bundan böyle dediğim gibi 20 bölümde bir değil, birinci yeniliğimiz diyebilirim. Yani 20 bölümde bir genel özet yapmayacağız. Artık 50 bölümde bir genel özet yapacağız. Bu birincisi. İkincisi, bazı bölümlerde soru cevap yapacağız. Ekip arkadaşlarımdan biri bana eşlik edecek. Ve sizlerden gelen soruları, yani bugüne kadar aslında gelen bütün soruları derleyeceğiz. Biz bunları tabii ki biriktiriyoruz, derliyoruz, bir yere yazıyoruz bu soruları. Çünkü şunları da konuşun dediğiniz sorular oluyor veya çok kilit sorular, çok niş konularda sorular soruyorsunuz. O yayının konusu değilse bazen yanıtlayamıyoruz. Bunlar için her bölümde 10 soru cevap yapacağımız şekilde özel bölümler planlayacağız. Yani hani kurumsaldık soru cevap diye bir alt konseptimiz olacak, içerik konseptimiz olacak. Bu birincisi. Burada bana bir ekip arkadaşım eşlik edecek dediğim gibi o soruları bana yöneltecek. Ben de cevaplayacağım. Bilgim yettiği ölçüde tabii ki her şeyi bilemem, öyle bir şey de yok. Bilmediğim konularda da böyle bir soru geldi ama ben bunu bilmiyorum dediğimiz anlarda olacak, şaşırmayın yani. Veya araştırıp aktarabileceğimiz bir konuysa da tabii ki araştıracağız ve aktaracağız. Ama bilmiyorum dediğim anlarda olabilir. Bilmemek de bir erdemdir. Daha doğrusu bunu dile getirebilmek bir erdemdir. Her şeyi bilmek zorunda değiliz, bilemeyiz de. Zaten her şeyi biliyorum diyenler yüzünden bu haldeyiz. Hem ülke olarak hem toplum olarak biliyorsunuz. Ama çok fazla toplumsal, sosyolojik konulara girmiyorum veya siyasete girmiyorum buralarda biliyorsunuz. Hani kurumsaldık soru cevaptan bahsettik ve bunun dışında farklı birkaç konseptimiz daha olacak. Tabii ki bunlardan biri de gündem. Hani kurumsaldık gündem adıyla yayınlayacağız. Yani iş, ekonomi ve girişimcilik dünyasına dair, kurumsala dair, markalara dair detaylardan bahsedeceğiz. Sosyal sorumluluk projelerinden, yatırımlardan, yeni girişimlerden bahsedeceğiz.
Gündeme dair detayları aktaracağız. Böyle uzun uzadıya değil, belki o haftanın gündemini değerlendirdiğimiz bir haftalık gündem gibi de olabilir. Yani teknolojide neler oldu, iş dünyasında neler oldu, ekonomide neler oldu, girişimcilik ve yatırımcılık dünyasında neler olduğunu bu gündem başlığıyla, gündem konseptiyle değerlendiriyor olacağız. Bunu da belirtmiş olayım. İki konseptten bahsetmiş oldum. Hani kurumsaldık gündem ve hani kurumsaldık soru cevap. Onun dışında bir hatırlatmam daha var ama ondan önce şu hatırlatmayı yapalım. Daha doğrusu bir konseptimiz daha var diyecektim ama şu hatırlatmayı da yapalım. Çok aslında başta yapmamız gereken bir şeydi biliyorsunuz. Hani kurumsalda takip edebileceğiniz mecraları sıralayacağım tekrar. Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, Amazon Music, Anchor, Podbean, YouTube gibi mecralardan hani kurumsaldık podcastlerini dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, Medium, Telegram ve LinkedIn'de de bizi takip edebilirsiniz. Dediğim gibi başta söylemem gerekiyordu ama unuttum ve hatırlar hatırlamaz da detayı bahsetmek istedim. Böyle bir ara vermiş olduk, böyle bir es vermiş olduk. Bir konseptimiz daha var. Ona geçmeden önce aslında şu 21. bölümden sonra yani 40. bölüme kadar nelerden bahsetmişiz? 22. bölümden itibaren daha doğrusu değerlendireceğim. Çünkü 21. bölümümüz zaten özel yayın adını taşıyordu ve ilk 20 bölümde neler konuştuğumuzu aktarmıştık. 21. bölümü es geçiyorum. Dolayısıyla 22. bölümde stajı konuşmuştuk. Staj konusu gerçekten Türkiye'nin, sektörün diyelim, abartı gibi gelmesin ama kanayan yaralarından biri. Herkesin mağdur olduğu bir alan staj konusu. 23. bölümde bütünleşik pazarlama 2 başlığıyla bir bölüm yayınlamıştık. Hatırlarsanız daha öncesinde aslında bütünleşik pazarlamayı konuşmuştuk ama uzun bir konu olduğu için 2'yi yayınladık. Aslında 3'ü de yayınlayabiliriz. Belki ilerleyen haftalarda bütünleşik pazarlama 3 diye bir başlık açabiliriz ve tekrar bütünleşik pazarlamayı konuşabiliriz. 24. bölümde yeşil pelerinli markalar konusunu konuştuk. Benim kavramsallaştırdığım bir sosyal sorumluluk konseptiydi yeşil pelerinli markalar. Bununla ilgili detaylardan bahsettik. Hatırlıyorsanız Türkiye'de 2021'de orman yangınları vardı ve bu yangınlar neticesinde de markalar taşın altına elini koydu. Biz de bu markaları yeşil pelerinli markalar olarak tanımladık ve bir sosyal sorumluluk, kurumsal sosyal sorumluluk konseptini literatüre kazandırmış olduk. 25. bölümde kurumsal sosyal sorumluluk konusunu kavramsal açıdan değerlendirdik. 26. bölümde biraz aslında gündeme dair detaylardan bahsettik ve pahalılık sorunsalı başlığıyla hem gıda fiyatlarında hem eğitimde hem diğer teknolojik aletlerde vesaire, yani her zaman artan bu pahalılıktan dem vurduk, bahsettik. 27. bölümde gerçek zamanlı pazarlamayı konuştuk.
28'de pazarlama karmasına değindik. 29'da ağızdan ağza pazarlama, 30'da viral pazarlama, 31'de influencer pazarlama, 32'de kurumsal sürekli eğitim, 33'te etkinlik pazarlaması, 34'te X kuşağı, Y kuşağı ve Z kuşağı hakkında detayları aktardık. 35'te sosyal ağ kavramı üzerine konuştuk. Bakın sosyal medya nedir demedik. Sosyal ağ kavramının detaylarını, kavramsal boyutlarını bir olgu olarak sosyal medyayı, daha doğrusu sosyal ağ kavramını inceledik. Daha sonrasında sosyal medyayı da tabii ki anlatacağız. Kavramsal olarak anlatacağız. 36'da Facebook, A'dan Z'ye Facebook başlığını taşıyan bir bölüm gerçekleştirdik ve A'dan Z'ye Facebook'u anlattık gerçekten de. 37'de influencer olma sürecini değerlendirdik. Influencer pazarlama bölümünde aktarmadığımız influencer olma sürecine 37. bölümüne değindik. 38'de A'dan Z'ye Twitter dedik ve Twitter'ı anlattık. 39'da liderlik ve yöneticilik konusuna değindik. Birçok detaydan bahsettik. Liderlik nedir, lider kimdir, liderin özellikleri nelerdir gibi konulara hem akademik kaynaklar hem de sektörel yayınlarda elde ettiğimiz, sektörel yayında elde ettiğimiz bilgi ve aktarımları derleyerek sizlere liderlikten ve yöneticilikten bahsettik. Tabii ki kendi bakış açımda aktardım bu konuda. Ve 40. bölümde de, yani geçenki bölümde de Instagram'dan, A'dan Z'ye Instagram'dan bahsettik. Instagram'ın Instagram olma sürecine değindik. Instagram'ın nedirine, tarihçesine değindik. Sosyal ağlarla ilgili tabii ki podcastlerimiz sürecek, onu da söylemiş olayım tekrar. Ama burada bir farkımız olacak. Tabii ki sosyal ağların nedirine ve tarihçesini anlattığımız podcastler sürecek ama bir de sosyal ağların marketing ve branding tarafını anlattığımız, yani özellikle kurumsal markalar, ajanslar, girişimciler çok merak ediyorlar. Instagram pazarlaması, Instagram iletişimi ya da Twitter pazarlaması, Twitter iletişimi, TikTok pazarlaması, TikTok iletişimi gibi konuları merak ediyorlar. Yani bir ders niteliği taşıyan konular bunlar. Dolayısıyla biz bunlar için şöyle bir planlama yaptık. Hani kurumsaldık Plus diye bir şey hayata geçirdik. Bundan böyle onar bölümlük Plus içeriklerimiz olacak ve bunu sadece ama abonelerimiz izleyecek. Tabii ki dinleyecek. Tabii ki bu YouTube veya Spotify veya diğer mecralardaki aboneliği kastetmiyorum. Bir platform var. Şimdi ismini vermeyeceğim ama duyuracağız sosyal ağlarımızda. Bu platformla bir işbirliği yaptık ve bundan sonraki Plus içeriklerimizi o platformda üye olup bizim oradaki kanalımıza abone olan Üyelerimiz sadece dinleyebilecekler. Yani özel bir içerik olacak. Premium bir içerik olacak. Hani Kurumsaldık Plus bölümleri. Dediğim gibi onar bölüm halinde yayınlayacağız bunları. İlk serimiz sosyal medya pazarlaması olacak. Hem sosyal medya pazarlamasının nedirine değineceğiz hem de mecralara değineceğiz. Bununla ilgili de böyle bir ön bilgi vermiş olayım. Az önce bahsettiğim gibi yeni bir konseptten bahsedeceğim demiştim. Bir konseptimiz de işte bu Hani Kurumsaldık Plus. Burada sadece sosyal medya özelinde değil, influencer marketing, içerik pazarlaması gibi böyle 5-10 bölümlük ama ortalama 10 bölümlük serilerimiz olacak. Özel içerik paketlerimiz olacak. Bir nevi eğitim gibi ama sadece dinleyebildiğiniz eğitimlerden biri olacak bu. Dolayısıyla stratejilerden bahsedeceğiz. Bazı taktiklerden bahsedeceğiz. Önemli detaylardan bahsedeceğiz. Ama bunu dediğim gibi sadece o platformda, ilgili platformda Hani Kurumsaldık kanalına abone olan üyeler, aboneler izleyebilecek ya da dinleyebilecek. Böyle bir detay var. Dolayısıyla bunu da duyurmuş olalım. Tekrar söylemiş olayım. Yani Hani Kurumsaldık Plus, hani kurumsaldığın rutin içeriklerinin dışında eğitim misyonu taşıyan bir, bilgilendirme misyonu taşıyan bir içerik konsepti olacak. Hani kurumsallıkla organik bir bağ var ama sadece abonelerin takip edebildiği, dinleyebildiği ve tüketebildiği bir içerik olacak. Özel içerik, premium içerik diyebilirim bu noktada. Ama tabii ki rutin yayınlarımızı sürdüreceğiz. Biz yine burada sosyal medya pazarlamasından bahsedeceğiz. Ama Hani Kurumsallık Plus'ta sosyal medya pazarlamasının çok derinlemesine girmiş olacağız. Tek fark bu olacak. Bir eğitimden elde edeceğiniz bilgi birikim, hani kurumsallıkta elde edeceğiniz bilgi birikimle eşdeğer olacak. Böylece birkaç konseptten bahsetmiş olduk. Bunları özetleyelim. Hani Kurumsaldık Plus, premium içerikler yayınlanacak. Hani Kurumsaldık soru cevap, herkes ulaşabilecek içerik konsepti olarak kurguladığımız farklı bir konsept. Sizlerden bize gelen soruları yanıtladığımız bir konsept. Orada bir ekip arkadaşım bana eşlik edecek. Hani Kurumsaldık gündem şeklinde de yine bir içerik konseptimiz var. Aynı zamanda bir de 40. bölümden sonra hedeflediğimiz, hep bunu dile getirdiğimiz konuklu bölümlerimiz olacak. Konuklar ağırlayacağız, işin uzmanlarını ağırlayacağız. Ve bu da Hani Kurumsaldık Talks adıyla yayınlanacak. Bu da bir içerik konsepti olarak sizlerle birlikte olacak. Yani uzman konuklar olacak orada ve bu karşılıklı sohbet havasında gerçekleşecek. Hani Kurumsaldık Live konseptinde ise özellikle Instagram ve YouTube'da olmak üzere canlı yayınlar aracılığıyla bazen bu talks'ları birleştireceğiz. Yani live adı altında yayınlayacağız. Bazen de yine ekip arkadaşımla birlikte soru cevap şeklinde gerçekleştireceğimiz yayınlar olacak Hani Kurumsaldık Live. Yani tekrar özetleyelim. Hani Kurumsaldık Live canlı yayınlar yapacağız.
Hani Kurumsallık Talks'ta konuk ağırlayacağız. Hani Kurumsallık soru cevapta sizlerden gelen soruları, bugüne kadar gelen yüzden fazla yüzlerce soru var. Bu benzer soruları devre dışı bırakırsak tabii ki bunları da dahil edersek binlerce de diyebiliriz. Bu yüzlerce soruyu derledik. Dolayısıyla aslında bize çok uzun bir süre yetecek kadar elimizde soru stoğu var. Ama siz yine de sorularınızı yollayabilirsiniz, memnun oluyoruz. Bu soruları yanıtlayacağız, sizlerden gelen soruları. Hani kurumsallık gündemde de özellikle haftalık veya aylık olmak üzere teknoloji, iş, ekonomi ve girişimcilik, yatırımcılık veya işte markalara dair gündemleri değerlendireceğiz, gelişmeleri değerlendireceğiz. Ülkemize dair değerlendirmeler yapacağız ama iş, ekonomi ve teknoloji odağında olacak. Siyasete, politikaya bulaşmayacağız. Yani kurumsallaşma, markalaşma ve dijitalleşme ana temasının dışına çok çıkmayacağız. Alt konseptlerimizi de yine bu ana temamız etrafında gerçekleştireceğiz, gerçekleşecek. Dediğim gibi yani teknik ve ekipman problemleri yaşamıştık. Bunları çözmemiz uzun vadede ya da kısa vadede pek mümkün görünmüyor. Dolayısıyla bunları çözersek hedeflediğimiz bu yayınları çok hızlı bir şekilde yapabiliriz. Yani haftada bir yayın yapmak yerine haftada birkaç yayın yapabiliriz. Birkaç konsept içerisinde yayınlar yapabiliriz. Dolayısıyla teknik ve ekipman problemini, yani stüdyo problemini çözmeye çalışıyoruz bir yandan. Ama onu çözene kadar haftalık olarak yayınlarımızı sürdüreceğiz. Yani Şubat itibariyle diyelim. Daha böyle rutin bir yayın periyoduna gireceğiz. Onu da söylemiş olayım. 41. bölüm biraz böyle sohbet havasında gerçekleşti. Sizler de takdir edersiniz ki aslında bugüne kadar neler konuştuğumuzu anlatmış olduk. Dolayısıyla bundan sonraki bölümlerde de neler yapacağımızı anlattık. Öyle bir bölüm çekmek istedik ve aslında bir özel yayın adıyla yayınlayacağız. Özel Yayın 2 olarak yayınlayacağız bunu. Özel Yayın 2'de, yani bu bölümde 22. bölümle 41. bölüm arasında neler konuştuğumuzu başlıklar halinde değerlendirdik. Bugüne kadar neler yaptığımızı anlattık. Bundan sonra neler yapacağımızı anlattık. Son bir detaydan daha bahsedip programı bitireceğim. Türkiye'nin ilk ve tek ulusal tematik radyosu olan Endüstri Radyo'da her çarşamba saat 11 ile 12 arası Kurumsal İletişim 2.0 programını hazırlayıp sunuyorum. Sektör profesyonelleri, CEO'lar, girişimciler, yatırımcılar, departman yöneticileri, uzmanlar, sivil toplum temsilcileri, KOBİ'ler, kamu yöneticileri, kamu temsilcileri, akademisyenler ve duayen isimler programıma konuk oluyor. Yine kurumsallaşma, markalaşma ve dijitalleşme ana teması etrafında detaylardan bahsediyoruz. Takip etmenizi rica ederim. Özellikle programları kaçırmamak için beni sosyal medyadan takip edebilirsiniz. LinkedIn'den veya Instagram'dan. Ben bütün sosyal medyada varım ama Instagram ve LinkedIn'den takip ederseniz bu içeriklere daha hızlı ve anlık olarak ulaşabilirsiniz. Ben program öncesi mutlaka programa dair frekans bilgisi ve canlı yayın linkini paylaşıyorum. Konuğumu ve o hafta neler konuştuğumuzu da paylaşıyorum. Bu detayı da bahsetmiş olayım. Yani podcast dışında aynı zamanda aslında bir radyoda da, ulusal bir radyoda da bu konularla ilgili detayları aktarıyorum. Dinlerseniz ben de mutlu olurum tabii ki. Her çarşamba buluşmak üzere diyelim. Her cumartesi zaten Hani Kurumsallık'ta buluşuyoruz. Her çarşamba da Endüstri Radyo'da buluşalım. Söyleyeceklerim bu kadar. Lafı çok uzatmak istemiyorum açıkçası. Çünkü biraz sohbet havasında olmasını istedim ve öyle de gerçekleştiğini umuyorum. Sıkılmanızı istemem. Sıkılmamanız için de kısa kesiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Bundan sonra bol bol soru yanıtlayacağımız, gündeme dair detaylardan bahsedeceğimiz, konuk ağırlayacağımız ve eğitim mahiyeti taşıyan plus içerikleri yayınlayacağımız bir süreç bizi bekliyor. Daha hızlı olacağız ve o hedeflediğimiz haftalık bir podcast hedefini, amacını gerçekleştirmeye çalışacağız. Bir aksilik olmazsa, bir şey olmazsa diyelim. Ve hoşça kalın diyorum. Takip ettiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.